Hadi lan keseriz. We are the rero. Sevinmek adına. Kaç vurdun? Brotato'nun bu bölümünde Ereborlu, boyu küçük, yüreği kocaman bir patates geliyor. Cücük. Kaşı, bıyığı, sakalı tam Gimli'yi çizmemişler mi?
Atmaca gibi gözlerim, tilki gibi kulaklarım vardır. <gasps> Oh.
Cüce o kadar derin soluyordu ki karanlıkta bile vurabilirdik.
Silahla doğrudan isabet ederek en az 6 düşman öldürdüğünde artı 1 mühendislik. Her kalıcı 2 mühendislik için artı 1 yakın saldırı hasarı sağlar. Bu güzel. Menzilli silah kuşanamazsın. Eksi %20 kaçınma, eksi %100 saldırı hızı. Yüzde saldırı hızı değişiklikleri %50 azalır. Yani bu karakterde saldırı hızı kasamayacağız. Bence bu karakterde İngiliz anahtarıyla başlamayın. Bakın seviye 2 olduğu için yaratıkları direkt kesecektir. Biz 6 düşman için artı 1 mühendislik alıyoruz. Onun için oyunun başına biraz kötü. Buradan çekiç veya gürze gidilebilir. Gürz de dev karakteriyle bitirince geliyor. Bu iki silah göstermemin nedeni şu. Bakın ağır sınıfından silahlar. Biz bu karakterle herhangi bir seviyede bitirince savaş çekici diye bir silah açılıyor. %150 yakın saldırı, %100 de mühendislikten güçleniyor. Ve ağır sınıfında bir silah. Onun için ağır sınıfı gitmek mantıklı. Bu arada ağır sınıfında parçacık hızlandırıcı diye bir silah var. %100 mühendislik ve %100 de element hasarından güçleniyor. Buradan ben Gürz'e gideceğim. Nedeni de şu. Bakın eksi %50 saldırı hızından güçlenen bir silah. Bizim de zaten saldırı hızımız %100 düşük. Ve saldırı hızı değişiklikleri de %50 azalır. Yani eksi %50 ile başlayacağız. 5. seviye, let's go. Gelin bakalım. Brotato'nun cücük patatesi geldi. Bu hordu böyle toplayacağım. 6 tane düşman için artı bir mühendislik alıyoruz. Hordu toplayıp kesmek önemli. Buradan bir artı bir. Nice. Buradan da bir artı bir alabilir miyiz? Teşekkürler. Random bir şekilde kesebiliriz artık. Gerisi malzeme. 50 gold. Burayı yerine deyip toplama bakacağım. Gelmedi, bir tane daha yerine diyeceğim. Bulamıyoruz peki, yüzdelik hasar da olur. Kaktüs sopa güzel, bakın ağır sınıfından olduğu için işime yarar. Bunu alacağım. Sağlık yenilemesi benim için önemli. Jöle, yani karma bir build yapacağım. Jöle de işime yarar. Yenile burayı. Burada gerekli bir şey yok. Kaktüs sopa var. Kilitliyorum. İkinci hücuma geçelim. Daha az silahla oynamak önemli bu karakterde. En azından daha az yaratığa vurmuş olacak karakter. Koş koş. Biraz da koşma hızına ihtiyacım var. En azından hordu hızlı bir şekilde toplayıp buff'ımızı sağlayalım. Şuraya da bir tane vursan güzel. Artı 2 aldık. 46 gold. Buradan dümdüz toplama. Kaktüs sopa yenile. Mızrak istemiyorum. Burayı da yenile. Güzel kaktüs sopa. Bunları da birleştireceğim. Buradan sağlık yenilemesini alalım. Üçüncü hücuma geçelim. Karakterin şimdi saldırı hızı çok düşük olduğu için bize olabildiğince sağlık yenilemesi gerekli. Lazerler birazcık sıkıntı. Şunları şöyle aradan vurup çıkaralım.
Güzel, artı 2'mizi aldık. Nice. Bu karakterin saldırı hızı düşük. Çok dikkat edin. Özellikle elit ve bosslarda. Yani karakter bir anda vuramayınca kala kalıyorsunuz. Bence burayı yerine diyelim. Yakın saldırı hasarı da almayalım. Burada almak istediğim bir şey yok. Burayı da yenile. Artı 10 şans alırım. Buradan bunları alalım. Mühendisi kilitleyeceğim. Küçük kaslı herif, yani 5 sağlık güzel. 3 yakın saldırı hasarına ihtiyacım yok. Çünkü biz mühendislik kastığımızda zaten yakın saldırı hasarı da kasıyoruz. Onun için çok bilemedim ama sağlık için gerekli. Bunu da kilitleyelim. Bir tane de yerine diyeceğim. El baltası bakın 1 vuruyor. Çünkü %15 saldırı hızından güçleniyor. Dördüncü hücuma geçelim. Şu lazerliği hemen aradan bir halledelim diyecektim ama kaçtı. Vurma, sakın vurma oraya. Güzel, dümdüz koş. Ağaca gideceğim. Sağlığı yenileyeceğim. Döneceğim orada. Güzel, artı bir aldık. Lazerli yaratıklar işte bizim için birazcık sıkıntı. Güzel düşman çıktı ki kes şunu. Yağmacıyı kes. Nice. İtem de aldık. 133. Artı bir mühendislik alırız. Buradan dümdüz %8 hasar. Saldırı hızı almanın esprisi yok yani bu saldırı hızını toparlayamayız. Zaten %50 debuff'lı. Buradan mühendislik veya hız. Bence biraz hız alalım. Hordu da hızlı bir şekilde toparlarız. Dodge'lamak açısından da önemli. Mühendislik illaki kasıyoruz. Kilitlediklerimi alıyorum. Burada gerekli bir şey yok. Bal kabağına gerek yok. Kaktüs sopa alırım. 5. hücuma geçelim. Şimdi rahat rahat hordu toplayabilirim. Koş koş koş. Toplanın. Toplanın gençler. Rero için buff. Arada fire veriyoruz. Buna yapacak bir şey yok. Bura bayağı bir şey oldu. Güzel, artı birimizi aldık. Buff alacağız diye oyunu da bir yandan satmaktan korkuyorum açıkçası. Her yerden bir şey geliyor. 110 gold. Kaçınma. Bakın eksi %20 kaçınmamız var. %80 kaçınma kasmam lazım. Biraz hayal geliyor bana. Zırh ve sağlık yenilemesi daha önemli. Buraya o yüzden yenile diyeceğim. Yani burada sağlık yenilemesi alınabilir ya da sağlık. Bence biraz sağlık yenilemesi alalım. Kaktüs sopa seviye 2. Dümdüz bunları alabiliriz. Yenile deyip silah bakalım. 8 sağlık güzel. RNG'mizi biraz da arttırıp daha iyi silahlar görebiliriz. Bunu da kilitleyeceğim. Silahları da birleştirelim. Daha az silahla gidelim. İnci sonsuza gitseydim ya da çok fazla şans faktörü olan bir karakter olsaydı almıştım. Buna para vermek istemiyorum. Buradan dümdüz 6'ya geçelim. Run cücük run. Karakterde istediğim silahları bulursak karakter müthiş olacak.
169. Artı 2 zırh alırım. Kaktüs sopa seviye 1 yani alabiliriz. Buna paramız yetmiyor peki. Buradan kaktüs sopa bir tane ne diyeceğim. Güzel taret var. Buz küpü yani tuhaf kitap gelirse kesinlikle alın, element hasarı da vurursunuz. Ben sonsuza gitmeyeceğim. Sonsuza gitseydim gözüm kapalı alırdım ya da kilitlerdim. 7'ye geçelim. Run cücük run. Taret vesaire. Yani şimdiden artık stacklemeye başlayalım. Çünkü horde da kalabalıklaşıyor. En azından ekstra bizim için hasar demek. Sonuçta burada her gördüğüm yaratığı kesemiyorum. Saldırı hızımız düşük olduğu için. Güzel, artı birimizi aldık. 20 hasar yedik. Aslan balikisi git. Bize tuhaf yiyecek ya da kuru et gibi bir şey gelirse aslında şu kozalaklardan daha fazla sağlık yenileriz. Koşma hızının da avantajı. Yaratıkları kaçarak da dodge'layabiliyoruz. 2'dir bir malzemem olmadı diye seviye atlayamıyorum. Buradan dümdüz sağlık yenilemesi. Mini fabrika da çok iyi. Şans bunu da ver. Keskin mermi taretleri de delici hasar verir. Onun için kullanabiliriz. Bunu da alacağım. Bunu da kilitleyip yenile diyeceğim. Güzel kaktüs sopa. Yakın saldırı değil de kritik benim için önemli. Çünkü kitap yığını gelirse taretlerimde kritik vurabilir. Bunu da o yüzden kilitleyeceğim. 8'e geçelim. 11'de elit gelecek. Biraz daha sağlığa ihtiyacım var açıkçası. Güzel, artı birimi verin bana. Ağacı bir kıramadık ki sağlık yenilemeye çalışıyorum. Bu arada şifalı taret de gelirse şahane olur. En azından oradan da sağlık yenileyebilirim. Fabrikanın gelmesi de şahane oldu bu arada. Yani tuzu biberi oldu oyunun. En azından ağaçları direkt tarete dönüştürürüz. Bizim için dediğim gibi ekstra hasar demek. 198 mühendisimiz kaç olmuş şu anda? 43. Vatka para tuttuğunuz senaryoda müthiş ama benim için gerekli değil. Buradan zırh. Yani toplama alınabilir ama ben burada toplama da almak istemiyorum. Biraz sağlık, sağlık yenilemesi, zırh olabilir. Bir tık menzil olabilir ya da yüzdelik hasar. Burayı bir yenile. Buradan bence defansif gidelim, zırh alalım. Mini fabrika, kaktüs sopa. Bu kilitli kalsın, bir tane de yenile diyeceğim. İngiliz anahtarı yani kullanabiliriz. Kilitleyelim. Gezgin robot yani yaratıkları yavaşlatması işime yarar. Ama buna para vermek çok istemiyorum. Biraz RNG'mizi arttırabiliriz. Hadi RNG'yi de arttıralım. 9'a geçelim bakalım. Silahları birleştirmedim. 9'da Horde geliyor çünkü. Biraz kalabalık olacaklar. Şimdi direkt keselim.
Nice. Bunu kestik. Gelin gelin. Artı bir mühendislikler. Bakın artı 2 aldık. Bu arada şimdi elimde kaktüs sopa olduğu için ağaçlara da tek atarsa güzel olur. En azından direkt ağaçları tarete dönüştürür. Bunun için de bize oduncu gömleği gerekli. Şunu artık vursan da düşse yeter ya. Ağacın arkasına yumurta çıkarmış. Vicdansız. 9. hücum bu arada çok tatlı bu karakter için. Sürekli artı bir mühendislik kasılabiliyor. Malzemeleri de toplayalım bir yandan. 382. Buradan yani şu eksideki menzili biraz toparlayabiliriz. En azından onu toparlayalım. Bunu ver. Kılıç. Yani keskin ve orta çağ. Keskinin şöyle bir avantajı olabilir. Elektrikli testere gelebilir. Kılıç almayacağım. Bunları ver bana. Yenile. Bir kaktüs sopa daha alırız. Tuzlu su kullanılabilir. Hasar var. Küçük balık. Zırh ve mühendislik. Tuzlu su artı hasar alalım. Bunları da kilitleyelim. 10. hücuma geçelim. RNG'yi biraz arttırdım. Amacım da şu. İstediğim silahları bana göstersin. Onu istiyorum. Oyunda beklediğim silahlar var. Şimdi elimde çok fazla silah var. Artı bir mühendislik kasmak biraz zor ama yine de kasıyor karakter. Bize acil sağlık yenileyecek bir şey lazım. Şu an aşırı korktum. 165. Tüy gerek yok. Dönüştür. Yani toplamada tam hücumun ortasındayım. Yenile burayı. Sağlık yenilmesi veya kritik. Bence biraz daha kritik alalım. En azından taretlerde kritik vurabilsin diye. Burada almak istediğim herhangi bir şey yok. Buradan 45 menzil alınabilir ya da hasar. Şimdi hasar olarak fena değiliz. Fakat şöyle bir dezavantajımız var. Saldırı hızımız düşük. Ondan dolayı eliti kesemeyebiliriz. Çok emin değilim. Bence buradan biraz menzil alalım. Güzel şifalı taret. Bunu dümdüz alacağım. Bunları da ver. Yenile. Göz bandı. Roketler kritik vuruş yapınca artı bir delici hasar verir. Şimdi bunu alıp kitap yığını bulamazsam üzücü olur. Hadi geleceğe yatırım adına bunu bir kilitleyelim. Buradan kritik de alırım. Yenile. Güzel İngiliz anahtarları var. Şöyle yapalım. Kaktüs sopaları birleştirelim. İngiliz anahtarını alalım. Bunu da kilitleyeceğim. En azından elimizde seviye 2 olsun diye böyle bir şey yaptım. Sağlığı arttırmak adına bunu da kilitleyeceğim. Yapacak bir şey yok. 11'e geçelim. Evet. Kaçmamız gereken bir elit. Sürekli lazer atacak. Benim şifalı taretim nereye gitti acaba? Şifalı taretim canım neredesin? Şifa lazım. Güzel, kozalaktan en azından birazcık sağlık aldım. Buradaymış şifalı taretim.
Çok fazla taretimiz olsa eliti oraya doğru kite'layacağım ama o kadar taretim de yok. Biraz şurada sağlığımızı bir yenileyelim. Kesemedik, yapacak bir şey yok. 286. Buradan hasar veya şans. RNG'yi çok arttırmayacağım dedim ama şu silahları istiyorum. Buradan RNG'yi arttıracağım. Balık oltası şöyle yapalım. Balık oltasını alıp bunu kilitli bırakalım. Buna paramız yetmiyor. Kilitli kalsın. Yerine diyelim. Güzel bir şifalı taret daha. 12'ye geçelim. Vur aslanım vur. Artık random bir şekilde kasabildiğimiz mühendisi kasacağız. Aslında biraz daha zırh kasıp daha da defansif olup en azından VS atabilmek adına bunu da yapabiliriz. Arada ufak da olsa mühendislik kasıyoruz. Burada bu şifalı taret bize kaç sağlık yeniliyor bir bakmak istiyorum. 6 sağlık yeniliyor, yani fena değil. Şifalı taretlerin de etrafında oynayabiliriz. Buradan yani şu sağlığı bir arttıralım. Şifalı İngiliz anahtarını kilitli bırakacaktım ama sıkıntı yok. Bunu da alalım. Yenile. Küçük balık sağlık yenilemesi, bunları da var. Yenile bir daha. Kazan kullanırım çok iyi. Kitap yanı geldi. Artık taretlerimizde kritik vuracak. Bebek kalamar yani şu anda 15. seviyedeyiz. 6 seviye atlasak artı 6 sağlık yenilemesi verecek. Buna gerek yok. Saldırı hızında düşmeyelim. 13'e geçelim. Şuna bir vuralım. En azından içinden 3 tane yaratık çıksın. Aslanım vur. Birazcık sağlığım düştü. Beni bir heal'leyin. Şu an mühendisimiz kaç oldu? Ona da bir bakalım. Şu anda 75. Biraz az sanki. Buradan kritik. Kitap yanı lanetlenmiş. %12 kritik veriyor. 7'de mühendislik. Bunu dümdüz alalım. Güç seviye 3 var. Bunu da kilitleyeceğim. Belki lanetlenir. Uzaylı solucanı dümdüz alıp 14'e geçelim. İngiliz anahtarını keşke lanetleyebilseydim. Orada ufak bir hızlı hareket ettim ama seviye 2'de olsa yine bulursak onu da lanetleyebiliriz. Taretlerden bilerek biraz uzaklaşıyorum. Mühendislik kasalım. Ağaçları da tarete çeviriyoruz. Yani birazcık mühendislik kasmamı engelliyor çok fazla taret.
Mini fabrika ve üzerimdeki taretlerle yani bu kadar mühendislik yine iyi kastık bence. Çok fazla çünkü kendimi bloklayacağım şeyler aldım. Ağaç alırız. İngiliz anahtarı seviye 4. Bunu dümdüz kilitli bırakıyoruz. 15'e Horde'a gideceğiz. Çok büyük sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Gürzü bence kilitli bırakmak yerine en azından bu lanetlenebilsin. Çünkü %20 ihtimal. O yüzden bunu dümdüz alalım. Bence kaktüs sopayı satalım seviye 1'i. Bunu ver. Biraz daha sağlık için defolu steroid alırım. Dürbün yani 4 hücum falan kullanabileceğiz. Çok esprisi olmaz. Buradan defolu steroid alıp yerine diyelim. Burada gerekli bir şey yok. 15'e geçelim bakalım. Direkt şifalı taretlerime bakıyorum. Tamam. Yerleri belli. Kas yavrum artı birlerini. Bir tane burada. Lazeriyle uğraşmayalım. Şu anda acil sağlığı yenilemem lazım. Sağlık yenilemesi ver. Şifalayın beni. Şifala şifala. Şifa mı hazırlıyorsun ustam hadi. Ne hazırlıyorsan çabuk yap. Bir de 6-6 yeniliyor. Birazcık da az. Yetişmeyecek. Hadi 4 saniye. Diren lan. 1 saniye. Nice. İyi direndik. Ateşli taret alırız. Çürüyen et yani dediğim gibi saldırı hızımız düşük olduğu için can çalmanın çok esprisi yok. Şansı da çok kasmayacağız dedik de bayağı da şans aldık. Buradan zırh. İngiliz anahtarı lanetlenmemiş. Sorun yok. Bekleyecek. Kritik ve kaçınma. Yani kritik önemli ama kaçınmaya gerek yok. Tavus kuşu alırsak sakat kalabiliriz. Tavus kuşundan o yüzden biraz korkuyorum. Burayı yenile. Biraz kritik için sağlıktan veririm. Yenile burayı da. Hasar için yine sağlıktan veriyoruz. Bize biraz sağlık mı versen? Kritik için de hasardan verdik. Güzel. Düğüm almayacağım. 16'ya geçelim bakalım. 17'de elit gelecek. En azından 17'deki eliti keselim ya. Onunla bayağı bir uğraşmak istiyorum. O yüzden biraz daha zırh bulabilirsek de sağlık yenilemesi. Çünkü bu şifalı taretler random çıkıyor. Aslında peri gibi sağlığımızı yenileyebileceğimiz, anında toparlayabileceğimiz bir şeylere ihtiyacımız var. ST'nin koltuğu diyeceğim ama ST'nin koltuğu da bir tık zulüm olabilir bize. ST'nin koltuğunun dezavantajı da şu, koşma hızımızı düşürüyor. Yani biz koşmadan hareketsiz kalırsak bu karakterde bayağı sorun yaşarız. Siyah bayrak yani lanetim 15 ama sonsuza da gitmiyoruz. Dönüştür. Buna da gerek yok.
Burada almak istediğim bir şey yok. Buraya yerine diyeceğim. Buradan sağlık. Güzel zırh. Hala lanetlenmemiş. Hala bir umudum var. %20 ihtimal. Lanetleneceksin. Oduncu gömleği şu kaktüs sopadan seken atışlardan en azından ağaçlar düşebilir. Bunu alalım. Yenile. Zırh ve kaçınma. -1 sağlık. Otomatik eşek arısı bakın yapılarımıza yani taretlerimize saldırı hızı veriyor ve artı 5'te hız veriyor bana. Bir tane daha yenile. Her bir zırh 18 sağlık verir diyor. Saldırı hızından götürüyor. Buna okeyim. Çekiç yani kullanabiliriz. Bunu da kilitleyelim. En azından bunları 4 yaparız. 17'ye elite geçelim. Elit ne geliyorsun? Biraz sıkıntı bu. Ama deneyeceğim. Çok zorlanırsam bu arada salarım çünkü bu çok hızlı. Bir de böyle lazer çıkaran yaratıklar üstümüze atlayacak. Bir de bu da lazer atınca bayağı bir sorun oluyor. Hadi lan keseriz. We are the rero. 30 saniye. Nereye koşacaksın? Aha, dodge. Dodge'ladım. Hadi taretler siz de bir şey yapın ya. O kadar taret, mini fabrika bir şeyler aldık. Gel gel. Buralarda bari vuralım. Hadi. Hadi. Nice, kestim. <laughs> Rero Power. 442 deniz yıldızı. Gerek yok. Artı 10 mühendislik, %50 XP kazanım, eksi 3 sağlık alırız. Buna da gerek yok. Buradan bence biraz daha zırh alalım. En azından daha fazla direnelim. Buradan artı 3 zırh. Mahmut 20 yakın saldırı hasar veriyor. Çekiç direkt lanetlendim mi cidden? Peki çekiç alalım. Buna hala umutluyum. İngiliz anahtarını sabit bırakacağım arkadaşlar. Bunu almayı da biliriz. Yani 2 hücum kaldı biliyorum ama en azından istediğim silahları görebilmek adına biraz da paramız kalsın diye bunu almayacağım. Siz almak istiyorsanız direkt alın. Dediğim gibi benim istediğim silahlar var. Onun için almayacağım. Yoksa bunu dümdüz almıştım. Hatta bir tane diğerine diyelim. Birazcık kritik alırız. 18'e geçelim bakalım. Vur aslanım vur. Bakın sırf sizin için paramız yetsin diye orada direkt artı 20 yakın saldırı hasarını bırakıyorum ki o istediğim silahlar gelirse en azından onların güçlerini de görün istiyorum. Özellikle savaş çekici istiyorum. Yani ağır sınıfından bayağı bir silah aldığımızı düşünüyorum. Gürz bulduk, çekiç bulduk. En azından oyunu verebilirdi.
Şimdi mühendisliğimiz şu an kaçmış? 130. Bence mini fabrika artı taretleri birazcık erken aldım. Biraz daha bekletseydim daha fazla olurdu. Kritiği düşürmeyeceğim. Buradan artı 4 mühendislik alalım da bize mühendislik adı altında silah var mı? Kaktüs sopa veriyor. Kaktüs sopa yerine İngiliz anahtarı almak mantıklı. Bakın 13 hasar farkı var. Ama bir de taret çıkıyor, 117 vuruyor. Yani seviye 1 taret bundan kat ve kat iyi. Seviye 4'te lanetlenmiş sonunda, güzel. Şunları birleştir. Seviye 4. Seviye 1'i de kilitleyelim, belki lanetlenir. Kaktüs sopa almayacağım. Yenile. Güzel, şifalı taret. Hadi silah ver be oyun. Yani silah istiyorum ama acı sosta kullanmak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Bandana yani %10 hasarımdan götürüyor. Hasarım %26. Hasarım düşük olmasaydı bandanayı da alırdım. Çünkü taretler delici hasar veriyor. Burada gerekli bir şey yok. 19'a geçelim. Saydığım hiçbir silah bulamadım. Birazcık üzücü. Neyse biraz mühendislik kasalım. Sevinmek adına. Kaç vurdun? O ne vurdu öyle ben anlamadım bu arada. Bayağı bir hasar, 900 falan vurdu galiba. Biraz garipti. Ve hepsine kritik vurdu yani bir anda. Bakın RNG arttırmak istemiyordum. RNG arttırdım. Bu karakterin kendi silahını görün istedim. Ama yani son bir hücum kaldı. Bu hücumda bulduk bulduk. Bu karakterin kendi silahı çok tatlı. Elimden geleni yapıyorum ama maalesef gelmeyecek gibi hissediyorum. 569 dönüştür. Buradan zırh. Bu İngiliz anahtarını alalım. Buradan kaktüs sopayı atmayacağım. En azından üzerimizde oduncu gömleği var. Ağaçlar direkt sekerek tek atabilir. Burada hasarı en düşük olan silah gürz var. Gürzü atıp buradan İngiliz anahtarı alabiliriz. Bunu atacağım. Ver bunu. Yenile. Biraz daha zırh alabilirim. Yenile burayı da. Hazine haritası çok geç geldi ve lanetli. Yüzdelik hasar alırız. Yani silah bakıyorum ama gelmiyor. Artık burada ne görürsem alacağım. Buradan sevimsiz dişi ver. Buradan hasar için yakın saldırı hasarı da alalım. Şu an koşma hızım 6. Peki. 20'ye gidiyoruz. Let's go. Vur aslanım. O lazerler biraz erken geldi. Aşağıda seviye 4 bir taretim var. Burada şifalı falan karışık. Bunları keseriz de biraz uzun sürecek gibi. Birbirini mi itti? Ne oldu? İtişip kakışıyorlar. İtişip kakışmayın. Hepiniz yetecek kadar taretim var. Buradan şifalıya bir gidelim. Seviye 4 de var. Alan temizliği sağlasın. Sen de makineden çıkma.
Yine dönmeye başladık. Dönme dolap gibi. İkisini herhalde peş peşe keseceğiz. Tamam, bu gitti. Gel seni birazcık şöyle gezdireyim. Ben yoruldum artık. Yaşlandım. Şöyle dojaya dojaya taretlere vurdurtacağım. Nice GG. Brotato'da oynamadığımız son bir karakter kaldı. Yani haftaya final yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something.